Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Kaya içine düştüğü durumdan nasıl kurtulacak? Cihan ve Alya'nın bebekleri olacak mı? Sadakat'in yeni planı ne? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza başlamadan önce Sadakat diziden ayrılmalı, ortayı karıştıran hep o diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. O zaman hazırsanız videomuza başlayalım. İlk olarak Sadakat'in yeni planını konuşarak başlayalım. Son bölümde Sadakat Diyarbakır'dan aile dostunun kızını Cihan'a çocuk vermesi için konağa getirttirdi. Bu yaşananlar Sadakat hariç herkese absürt gelse de Sadakat bu planından kolay vazgeçmeyecek. Ama Cihan'ın bu olaydan sonra annesiyle büyük bir tartışma yaşayacağını ve asla annesinin istediği şeyi yapmayacağını düşünüyorum. Diğer tarafta Alya ve Sadakat arasındaki gerilim günden güne artıyor. Sadakat daha ne yapabilir, ne kadar ileriye gidebilir dedikçe daha fazlasını yapmayı başarıyor. Yeni bölümde Sadakat Alya'ya karşı baskılarını devam ettirecek. Artık Sadakat'in anladığı dilden cevap verecek olan Alya yeni hamlelerle karşımıza çıkabilir. Alya'nın her ne olursa olsun oğlunu yalnız bırakmayacağı ve Sadakat'e boyun eğmeyeceği sahneler bizleri bekliyor. Öte yandan Kaya'nın Sedat'ı vurması olayları karmaşık bir hale sokacak. Zaten başında bir ton dert olan Cihan bu sefer Kaya'nın zarar görmemesi için mücadele verecek. Zerrin'i korumak için kendi hayatını hiçe sayan Kaya, yaptığı bu hareketle Şahin'le arasını düzeltmiş olacak. Zerrin ve Kaya arasındaki ilişkinin bu bölümden sonra artık yavaş yavaş olgunlaşacağını ve artık aşka doğru evrileceğini düşünüyorum. Kaya'nın başına bir iş gelmesin diye hem Cihan hem de Sadakat özen gösterecekler. Yaşanan bu olayın hemen kapanmayacağını düşünsem de çok büyük anlamda etkisinin de olacağını pek sanmıyorum. Yakın bölümde Nare ve Şahin aşkının da başlayacağını düşünüyorum. İki isim de birbirlerini seviyorlar. Aralarındaki engel çok büyük olsa da zaman geçtikçe Şahin'in bu engelleri teker teker kaldıracağını ve dizide aynı anda birçok aşk rüzgarının estiğini göreceğiz. Yeni bölümde Demir rahat durmayacak ve Cihan'ın sabrını zorlayan hareketlerine devam edecek. Zaten son bölümde yaptıkları yetmezmiş gibi bir de şimdiki yapacakları Cihan'ın beklenmedik hamleler yapmasına yol açabilir. Son olarak Cihan ve Alya'nın ilişkisinden bahsedecek olursak, bu ikili gün geçtikçe birbirlerine daha fazla yakınlaşması gerekirken Cihan son bölümde Alya'yı Mardin'den kovdu. Ama Alya oğlunu almadan hiçbir yere gitmeyeceğini tekrarlamıştı. Yeni bölümde bu ikili arasında daha pozitif sahne göreceğimizi ve ikilinin birbirlerine destek olup hoş sohbet edeceğini düşünüyorum. Dizimiz reytinglerde yine zirvede kalmayı başardı ve üst üste gelen bu izlenmeler ne kadar başarılı bir iş ortaya çıktığını herkese gösteriyor.
Dizi temposunu çok güzel devam ettiriyor. Her ne kadar Sadakat gibi can sıkan karakter olsa da diğer karakterlerin ilişkileri, tartışmaları derken Sadakat'i unutuyoruz. Şimdilik sizlere bahsedeceklerim bu kadar. Peki siz yeni bölümde neler bekliyorsunuz? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Şu anda ekrandaki videoyu da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.